Koalisyon için 13 Temmuz'da bir araya gelen iki lider 28 gün sonra yeniden buluşacak. Davutoğlu'nun hükümeti kurmak için aldığı 45 günlük sürenin dolmasına 2 hafta kala gerçekleşecek görüşme pazartesi günü saat 18'de. İlk görüşme CHP Genel Merkezi'ndeydi. Bu görüşmenin adresi ise Başbakanlık resmi konutu. Davutoğlu'nun ev sahipliğinde Bakanlar Kurulu toplantısının ardından yapılacak görüşmede şekillenecek koalisyon ya da erken seçim. Davutoğlu ve Kılıçdaroğlu'nun koalisyon pazarlığında heyet başkanları Ömer Çelik ve Ali Koç da olacak. Yaklaşık 2 hafta süren 5 turlu istikşafi görüşmelerde ortaya çıkan raporlar karşılıklı olarak masaya yatırılacak. Uzlaşılamayan konularda ekipler değil, liderler konuşacak. Temel çerçeve ülkenin yüksek profilli bir hükümete ihtiyacı olması. İki parti de bu konuda aynı görüşte. Hükümet ortaklığı içinde en temel dayanak noktası olarak bu ihtiyaç ve ülkenin karşı karşıya olduğu sorunlar gösteriliyor. Ancak dış politika, eğitim ve Cumhurbaşkanının konumu gibi temel politikalarda ciddi görüş ayrılıkları var. Bu nedenle ikinci koalisyon zirvesinden bir sonuç çıkmayabilir. Görüşmede şekillenecek tablo iki lider tarafından partilerin yetkili organlarına taşınacak. Liderler uzlaşı ya da anlaşmazlığı partilerine anlatacak. Bu kapsamda CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu salı günü MYK'sını, çarşamba günü milletvekillerini, perşembede parti meclisini toplayacak. Davutoğlu'ndan alacağı yanıta göre ya hükümet kuruyoruz diyecek ya da hazırlıklara başlayın, erken seçime gidiyoruz talimatı verecek. Parti kulislerinde ise seçim daha ağır basıyor. Böyle bir durumda ibre CHP'den MHP'ye dönüyor. Davutoğlu'nun Kılıçdaroğlu görüşmesi sonrası Bahçeli ile de bir araya gelmesi bekleniyor. Ancak koalisyon konusunda tavrı bilinen Bahçeli'ye bir hükümet ortaklığı önermesi beklenmiyor. Bunun yerine süreçle ilgili bilgi vereceği ve erken seçim için destek isteyeceği öne sürülüyor. Dört partili seçim hükümetinde yer almayacağını açıklayan MHP'nin de Kasım ayında seçime gitmek şartıyla AK Parti'ye destek verebileceği iddialar arasında.